Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Battlefield 3 co-op modunun son bölümündeyiz. Yine Şafak'la beraberim.
Masks on. Move it.
Merhabalar.
Bölüm başlıyor.
Evet. Son bölümden.
Bomb locations are close. We move fast.
Evet, gaz maskemi taktık.
Let's do this.
Aynen. Giydik maskemizi. Flashlight T ile açılıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk oyunun sonunda.
Aynen. <chuckles> Şimdi.
Elimizde M16 ve pompalı var. Wow. Hemen sıkmaya mı başladılar?
Aman aman ne oluyor? Vallahi ben aşağı uçtum ama. Ayberk.
Yo, ben de. Ben de. Ben de. Gördüler beni.
Hatta ben göremiyorum onları. Taklacılar neredeler? Ha. O zaman son bölüm başlasın. Final bölümümüz başlasın.
Aynen öyle. Büyük bir aksiyonla.
Aynen öyle. Bakalım nasıl bir şey. Bak seramikler falan dökülüyor, görüyor musun?
<laughs> Aynen.
Öyle resim kaçıyordu bak ya. Bak hareketlere bak, hareketlere.
Şuradan bir mermi alayım. Gerçi gerek yok ama. Alamadım zaten.
Şimdi
Almayacaktım. Verse de almayacaktım.
<chuckles>
<laughs>
Metro istasyonuna mı giriyoruz?
Evet. Bu
Aslında,
hikayedeki ilk bölümü metro istasyonu mu acaba?
aa, olabilir. Ben metrodan gidiyorum, sen de bari dışarıdan mı? Tam tersini yapalım.
Her zaman hayalini kurduğumuz şey. Türk halkı olarak.
Vallahi,
Metroda bir savaş çıksa ne olur?
değil mi? Al sana bölüm.
İçeridekileri nasıl kurtarırım?
Öyle kafandan alırım işte. Alnının pekmezini akıtırım işte.
Aşağıdan da gidiliyor, yukarıdan da galiba.
Geldim. 60 59. Ha bir dakika, bomba var Ayberk.
Eyvah eyvah.
Harbiden eyvah.
Koş abi koş.
Nerede? Ha burada. Bir dakika.
Çözüyorum.
Çözsen ben seni koruyayım.
Space. Sağ klik. F. Sol klik.
Ya şu yaptığınız var ya harbi
Z. E, koru beni. Kaç saniye kaldı? Çözdüm.
çok güzel.
Abi şimdi beni sinirlendirdiniz. Çektim pompalı. Ay eyvah eyvah. Buradan gidilmiyormuş.
Şefetli'den devam ediyoruz acaba diyeceğim ama.
Sanırım evet. Ama yukarıya çıkamadım.
Yok, orayı da almıyor.
Oyun beni çıkartmadı. Evet şimdi.
Devam.
Oyunun istediği şeyde gitmemiz gerekiyormuş.
Aynen. Abi siz neyce konuşuyorsunuz? Kurban olayım. Öyle pompalıyı yersin işte.
Bir bomba oraya.
Ops, abi ceset benim üstüme gel. <laughs>
Nasıl bir şey ya?
Fena, fena.
Değil mi? Bir tanesi de üstüne doğru uçmuştu metrodayken.
Snake 6-6, this is
Bu
<laughs>
Viper. We have a positive ID on Abdul Rahman.
dediğini görmedim ama.
Rahman is on site. I repeat, Rahman is on site. How copy?
Solid copy. Rahman is on site. 6-6 moving out.
Bizim kodumuz 66.
Geliyoruz. Evet, şuradan bir dolduralım.
Nasıl açıyoruz?
Aynen devam edelim.
Come on, let's get out of here.
Oo, gün yüzüne geldik.
Evet. Ben ışığı kapadım.
Aynen, yakmasın fazla.
Ha polismiş.
Bu.
Kusura bakma polis amca ya.
Oo.
Look at this place. What a fucking mess.
Burada fena şeyler oluyor Ayberk.
Efendim?
Fena şeyler oluyor, fena.
Abi
Binanın içine zehirliyor. Bu halde mi?
benim sıkmaya çalıştıklarım polismiş. Özür diliyorum.
Abi çok özür diliyorum. Ben de daha demin öldüm.
<laughs>
Ama öyle durulur mu ya? Öyle durulur mu?
Yani
Hoş değil bence.
her yer bu oldu. Abi pompalıları çekelim dalalım bence.
Onlarda bu varsa Allah gel abi gel. Yakın mesafede
Koş koş koş.
gel Ayberk. Aynen devam.
Geliyorum. Bir yerden sıkan var ama.
Bir dakika. Heh.
Arkadan mı sıkıyor?
You're making good progress. Rahman should be close.
Abi bunları vurmuşlar mı? Bayıltmışlar mı?
Copy that. We're moving. 6-6 out.
Allah umarım bayıltmışlardır. Durum fena.
Yazık ya rehinelere.
Burası müze mi, banka mı? Ne oldu da belli.
Banka olması lazım. Bana öyle gibi geldi.
Oo, ağır makinalı var. Ben bunu alırım abi.
Sen seversin.
<chuckles> Şimdi geldim işte.
Eyvah eyvah. Burası borsa binası galiba. Şafak.
Aynen, şimdi fark ettim.
Hayır hayır hayır. Yukarı çıkmamız lazım bence. Sürüsüne bereket abi.
Bir yukarıda bir sıkıntı var gibi.
<laughs> Ne güzel kaçtık.
Ve bir şey diyeceğim. <chuckles> Aman ha.
Dikkat et. Kurtaramam seni.
Belki kaçsak daha iyiydi.
Bir üst kata yardırmayı denesem mi?
Snake 6-6, this is Viper. Proceed with caution.
Gel bakalım ya, deneyelim aynen.
Canım şu an azaldı ama.
Copy. Moving in. Come on, let's get out of here.
Gidiyorum. Gidemiyorum.
Aa evet evet.
Gidiyorum.
Deminki yermiş. Ulan şansın da bu kadarı.
Süper.
Deminki geldiğimiz yermiş. Ne yaptım ben? Ha, hazırda bekliyorum seni.
Değil mi?
Tamam.
Heh, geldim abi.
2, 1, now.
İyi.
Bak yine bir karanlık mı geldi? Bana mı öyle geliyor?
Oyunun şeyi değişiyor. Ambiyansı, renkleri.
Aynen, aynen.
Siri ambiyansı <laughs> Siri diye anladı. Arkadan Siri açıldı. Adıyla hitap etsem bakmaz ama.
O da olabilir. Ay, hep öyle olur zaten, bakma.
Stack up.
Buradan gidiyormuşuz.
Son oda derken.
Açıyorum.
Burası mı?
Açamıyorum.
Hadi.
Oy, o müzik.
Ops, yapma yanarız. Yapma yanarız.
O meşhur müzik çalıyor.
Motherfucker nearly had it.
Bir şey diyeceğim.
Aha.
Silah sesi gelmedi.
Fuck, that was close.
Aldık adamı.
ID and call it in.
Aradığımız adam bu.
Ay taklacıya bak sen ya.
This is 6-6.
Hemen
Rahman has been terminated. Over.
abi.
This is Viper.
Rahman etkisiz hale getirildi.
Solid copy. You just prevented a major disaster. Good work. Secure the site and recover any
Görev başarılı ha. Bomba da orada.
Güzel işte.
I want you boys back at CENTCOM ASAP.
Yapmaya çalıştıkları işi de şey yaptık.
Çok güzeldi, aynen.
Abi nasıl 9 dakika bu? Bence <laughs> ya film gibi film gibi yaşadım ya.
Ben anlamadım. Vallahi
Hani şey sanki çok uzundu böyle.
evet.
Yani bir 20 dakika gibi falan geldi.
Güzeldi.
Vay be.
Çok çok güzeldi.
Harbiden iyiydi yani. Güzeldi. Beğendim. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bizim için yorumlarınız çok önemli. Lütfen abone olun, beğenin. Bu tarz seriler için fikirlerinizi sunun. İsteklerinizi, tavsiyelerinizi bize belirtin.
Özellikle de kendinize iyi bakın şu dönemlerde.
Evet.
Aman dikkat diyelim.
Korona döneminde kendinize iyi bakın.
Aynen.
O zaman görüşmek üzere.
Bir serinin daha sonuna geldik. Başka bir seride görüşmek üzere.
Hoşça kalın.